Yağmura, nisana ve yaşıma aldanıp, uçurumları kıyı sanarak ve dağlar erişilmeyince acı verir sözünü unutarak Kaf Dağı'na gitmek istedim. Irmak inadıyla yürüdüm uzaklara. Bir derviş olup yürüdüm uzaklara. Yanıldı denektaşım, geriye döndüm. Kutsal Sözler Panayırı'na sığınıp ipeksi bir sessizliğe büründüm. Bir hayat, mahçup ve duru. Tanrım,gülleri ve sessiz harfleri koru.